Herkese merhaba, Ballyarn YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videomda sizlere bu görmüş olduğunuz çantanın yapılışını anlatıyor olacağım. Çantamıza ilk olarak önünü ve arkasını iki parça halinde örüyoruz. Daha sonrasında birleştiriyoruz. En son askısını, çiçeğimizi de örerek çantamızı tamamlıyoruz. Ben bir marka çanta olarak çalıştım. Modelin birebir aynısını yapmaya çalıştım elimden geldiğince. Şöyle kullanmış olduğum ipten bahsetmek istiyorum. İpimin markası Ballyarn Slim Makrome ipi. İpim 100 gram 170 metre. İpimi iki kat şeklinde ördüm. Dışından ve içinden aynı anda ipimi çıkartarak o şekilde kullandım. Sarı ipimden 2,5 yumak kullandım. Üçüncü yumak ipimden bakın bu şekilde artmış oldu bile. Yani 3 yumak alsanız yeterli gelecektir sarı ipimiz. Beyaz ipten de bir yumak kullanmış oldum. Yine ipimiz artıyor. Bunu da yine iki kat şeklinde ördüm. Eğer benimle aynı ipi kullanacaksanız açıklamalar kısmında kullandığım ipin linkini bırakıyor olacağım. Tıklayarak oradan satın alabilirsiniz. Evet, şimdi çantamızın yapılışına geçelim. İlk olarak iplerimden bahsetmek istiyorum. Bu şekilde sarı renk kullanacağım. Ortadaki çiçeği için de beyaz renk kullanacağım. İplerime uygun olarak da 3 numaralı tığımı kullanıyorum. Şimdi sarı ipimizi şöyle yapacağız. Ben iki kat şeklinde öreceğim. İpim ince olduğu için bakın hem şöyle üst katından çıkartıyorum ipimi hem de orta katından şöyle iç kısmından ipimi çıkartacağım ve iki kat şeklinde zincir çekerek başlayacağım. Şimdi tam ortadan ipimi de bulup çıkartayım. Evet, hem iç kısmından hem de üst kısmından örmeye başlayacağım. Bu şekilde iki kat yapacağım. İpimi parmağıma doladıktan sonra zincir çekerek başlıyorum. Ben burada toplam olarak 52 tane zincir çekerek başlayacağım. Burada istediğiniz uzunlukta çekebilirsiniz aslında. Çantanızı ne kadar büyük istiyorsanız o kadar zincir çekebilirsiniz. Burada bir sınır yok. Ben ama hani orijinaline benzesin diye orta boy bir çanta hazırlayacağım. O yüzden 52 tane zincirimi bu şekilde çekiyorum. Şimdi gösterdiğim şekilde toplamda 52 tane zincirimi çektim. Burada santim ölçüsü olarak da 25 santim uzunluğunda zincirim var. Dediğim gibi daha fazla da çekebilirsiniz. Şimdi burada direkt model bölümümüze geçiyoruz. Çok kolay olacak. Hep sık iğne halinde ördüğümüz bir çanta. Hemen yandaki zincirin içerisine batıyorum. Bir sık iğne örüyorum. Yanına geçiyorum. Bir tane sık iğne ördüm. Yandaki zincir boşluğuna batıyorum. Bir sık iğne örüyorum. Hemen yanına geçtim. Bir sık iğne. Yandaki zincirin içerisine batıyorum. Bir tane sık iğne örüyorum. Şimdi her gördüğüm zincirin içerisine birer defa batacağım ve sık iğne öreceğim. Bakın sık iğneyi de bilmeyenler için şöyle detaylıca göstereyim. Direkt yandaki zincirin içerisine batıp ipimi çekiyorum. Tığımda iki tane ipim var. İki ipimi aynı anda çıkıyorum ve sık iğne örüyorum. Şimdi sıra sonuna kadar sık iğnelerimizi örelim.
Şimdi gösterdiğim şekilde sıra sonuna kadar geldim. Her bir zincirimi birer defa batıp sık iğne ördüm. Sıra sonuna geldiğimizde bir tane zincirimizi çekiyoruz. Örgümüzü çeviriyoruz. Hemen bakın bu çevirdiğimiz şu dip noktasına değil. Çünkü bu zincir çektiğimiz nokta bizim yeni bu ördüğümüz sıranın ilk sık iğnesi olacak. Buraya batmıyorum. Burayı karıştıranlar çok oluyor. Bakın hemen zincir çektiğimiz, eğer burayı anlayamıyorsanız şöyle dik tutun. Bakın dip noktası burası. Bunun hemen yanındaki sık iğneye batıyorum. Bir tane sık iğne örüyorum. Yanına geçiyorum. Bir sık iğne örüyorum. Yanına geçtim. Bir sık iğne. Yanına geçiyorum. Bir sık iğne şeklinde. Burada artık dümdüz uzunca bir parça öreceğiz. Hep sık iğne halinde. Sıra sonuna geldiğimizde yine bir tane zincirimizi çekip örgümüzü çevireceğiz. Bu şekilde dümdüz uzunca bir parça öreceğiz. Çantanın orijinali de bu şekilde hazırlanmış. Daha sonrasında önünü ve arkasını birleştirme yapacağız. İnanın çok kolay bir model. Şimdi ben bu şekilde çantamın önünü ve arkasını örüp hazırlayacağım. Şimdi gösterdiğim şekilde çantamın parçasını örüp tamamladım. Hep sık iğne halinde. Şöyle santim ölçüsü olarak vermek istiyorum. Boyununa kadar ördüm. Hemen fikir olması açısından bakın şu şekilde baktığımızda toplamda 29 santim uzunluğunda bir boy örmüş oldum. Bitirirken de ipimi uzunca bıraktım dikiş yapabilmek adına. Ben çantamın diğer parçasını da yine aynı şekilde örüp hazırladım. Bakın bu şekilde iki parça halinde örgümüzü örüyoruz. Dediğim gibi hep zaten sık iğne halinde. Şimdi iki tane bu şekilde parçamızı ördükten sonra bu ayırmış olduğumuz iple birlikte kenarlarından dikeceğiz. Daha sonrasında çantamızın askılarını öreceğiz. Şöyle ayırmış olduğum ipimi yün iğnemi yerleştiriyorum. Çantanın orijinali de bu şekilde yapılmış. Çantanın iç kısmından dikişimizi yapacağız. Bakın burası çantamızın iç kısmı. Bakın ilmeklerden kendini belli ediyor. Hemen diğer parçaya da bakalım. Burası çantamızın dış kısmı örgümüzün. Burası da yine iç kısmı. Şimdi iç kısımları dışa veriyorum. Bakın dış kısımları birbirlerine bakıyor. Şimdi burada kenarlardan dikerek birleştirmemi yapacağım. Şöyle çeviriyorum. Ayırmış olduğum ipime iğnemi yerleştirdim. Bu üç kenarı bu şekilde dikeceğim. Diğer uca gelene kadar. Şimdi ipim karşı tarafta, diğer taraftan birleştiriyorum. Burayı sabitledim. Daha sonrasında bir ilmek buradan batıyorum. Bir ilmek karşılık gelen noktasına batıyorum. Burayı dikiyorum. Şimdi bir ilmek buradan batıyorum. Bir ilmek karşılık gelen noktasına batıyorum. Burayı dikiyorum.
Yine bir ilmek buradan aldım. Bir ilmek karşılık gelen noktasına batıyorum. Burayı dikiyorum. Şimdi gösterdiğim gibi bakın dikişte de bir şey yok. Bu şekilde bu üç kenarımızı birleştirelim. Daha sonrasında çantamızı iç kısmına çevireceğiz. Dışını düzüne çevireceğiz. Şimdi bu şekilde şu noktaya gelene kadar birleştirmemizi yapalım. Şimdi gösterdiğim şekilde çantamın kenarlardan dikerek bu şekilde birleştirmiş oldum. Şimdi düz yüzüne çeviriyorum. Bakın şu şekilde düz yüzüne çevirelim. Çantamı düz yüzüne de bu şekilde çevirdikten sonra bakın kenarları bu şekilde görünüyor. Zaten çantanın orijinali de bu şekilde yapılmış dediğim gibi. Şimdi sıra geldi çantamızın askılarını örmeye. Gülü en son öreceğim ben. Şimdi askımın bir tanesini, hatta iki tanesini bu şekilde örüp hazırladım. Nasıl yaptığımı tabii ki de anlatacağım. Şimdi burada askı kişiye göre değişiklik gösterir. Daha uzun, daha kısa tabii ki de yapabilirsiniz. Burada toplam olarak ben 6 tane zincir ile başladım. Daha sonrasında her bir zincirime birer defa sık iğne yaparak istediğim uzunluğa gelene kadar ördüm. Burada yapmış olduğumuz gibi yine sıra sonlarında bir tane zincirimi çekip örgümü çevirdim ve bu şekilde istediğim uzunluğa gelene kadar askımı ördüm. Şimdi çantanın orijinalindeki askıya baktığımızda kenarlarından bu şekilde tekrardan bir sık iğne geçilmiş ve bu şekilde hazırlanmış. Şimdi ölçülerden tabii ki de bahsedeceğim. Şu ördüğüm diğer askıdan hemen göstermek istiyorum. Bakın şöyle kenarlardan sık iğne geçilmemiş hali bu. 6 tane zincirimizi ölçtüğümüzde 3 santim yapıyor. Şöyle boy olarak da bakalım. Boy olarak baktığımızda 56 santim uzunluğunda hep sık iğne halinde ördüm ve tamamladım. Şimdi şu kenar bölümünü nasıl geçiyorum bunu göstereceğim. Şöyle sıra sonuna kadar geldik. 56 santim uzunluğunda çantamızın askısını ördükten sonra hemen örgümü şöyle çeviriyorum. Yandaki boşluğa batıyorum bir sık iğne. Yanına geçiyorum bir sık iğne. Yanına geçtim bir sık iğne. Yanına geçiyorum bir sık iğne. Bakın bu şekilde askımın kenarından sık iğne halinde örüyorum. Sıra sonuna kadar geleceğim. Şöyle göstereyim. Bakın bu şekilde sıra sonuna kadar geleceğim. Sıra sonunda bakın şurada dikiş için ipimi ayırdım ben. Siz de başlarken ip ayırırsanız işiniz daha kolay olacaktır. Şimdi buradan kenar bölümünde de her birine birer defa batıp yukarıya doğru çıkacağız ve diğer kenar bölümünün de sık iğnelerini yapacağım ve bu şekilde askımı tamamlamış olacağım. En sonda çiçeğimizi örüp çantamızı tamamlamış olacağız. Şimdi bu şekilde kenarlarına sık iğnelerini örüyorum. Çantamın askısını daha sonrasında birlikte çantamıza sabitlemeyi göstereceğim.
Şimdi gösterdiğim şekilde başlangıç yaptığım noktaya kadar geldim ve askımın kenarlarından bu şekilde sık iğnemi geçmiş oldum. Şimdi bitirirken de şu şekilde yapacağız. İlk yaptığımız sık iğnenin tepesine batıyorum. Bu battığım ipi tığdaki ipten çıkartıp bir tane zincirimi çektim. Yine burada dikiş için uzunca ipimi ayırıyorum. Bu kadar yeterli. Şimdi tığımı çıkartıyorum. Bu ayırmış olduğum ipime hemen iğnemi yerleştireceğim ve çantamı artık dikeceğim. Ayırmış olduğum ipimi iğneme yerleştirdim. Şimdi çantamı alıyorum. Bakın orijinalinde şu şekilde yapılmış. Ben de birebir aynısı olsun diye bu şekilde yapacağım. Şu noktaya bakın buradan sık iğne sayısı vereyim. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Yandan da 10 tane bu şekilde ilmeğimi bırakmış oldum. Burada zaten 6 tane sık iğnemiz vardı. Şimdi her bir sık iğnemizi bu şekilde çantama askımı dikerek sabitliyorum. Şöyle bir tane çantadan batıyorum. Bir tane askıdan batıyorum. Bir tane çantadan batıyorum. Bir tane askıdan batıyorum. Denk gelen ilmeğine. Bir tane çantadan batıyorum. Şu şekilde. Bir tane de askıdan battım. Şimdi askı olduğu için sağlam olması adına ben bir tur daha dikeceğim. Yani şu şekilde hemen yanına geçiyorum. Yanındaki sık iğneye battım. Bir tane de askıdan batıyorum. Yanına geçiyorum. Bir tane askıdan battım. Diktiğim yerleri tekrar ediyorum. Bakın farklı bir şey yapmıyorum. Şimdi son noktaya kadar geldim. Burayı da sabitleyeceğim. Ve çantamı askısını bu şekilde tamamlamış oldum. Şimdi ipimi arkada kaydırma yapacağım ve sabitleyeceğim. İpimi kesmeden önce bir tane düğümümü attım. Sıkıştırıyorum. Daha sonrasında biraz ipimi yürütüyorum. Ve artık ipimi kestim. Şimdi diğer askı uçlarımı da yine bu şekilde çantama sabitleyeceğim. Bakın yine uç kısmından ipimi ayırmıştım. Onu da tam bu noktaya sabitleyeceğim. Diğer askımı da yine aynı şekilde arka noktalara sabitleyeceğim. Bu tarafa ve tamamlamış olacağım. En sonunda gülümüzü yapıp çantamızı bitirelim. Gösterdiğim şekilde diğer askılarımı da dikerek tamamlamış oldum. Bu şekilde gayet güzel oldu. Orijinaliyle birebir yapmaya çalışıyorum. Şimdi çantanın orijinaline baktığımızda çantanın üst kısmında kocaman bir gül var. Beyaz bir iple bu gülü öreceğiz biz de. Şimdi ipimi parmağıma doluyorum. Çantamı kenara aldım.
Daha sonrasında burada bakın yine iki kat öreceğim ipimi. Hem üst kısmından yumağın aldım hem de iç kısmından aldım. Şimdi bu şekilde ipimi parmağıma doladım ve zincir çekmeye başlıyorum. Bakın burada upuzun bir zincir çekeceğim. Kaç santim uzunluğunda zincirimi çektim söylüyor olacağım. Bakın bu şekilde zincirimizi çekiyoruz. Şimdi gösterdiğim şekilde upuzun bir zincir çektim. Şimdi kaç santim uzunluğunda ördüm hemen fikir olması açısından söylemek istiyorum. Şu şekilde baktığımızda tam şu uç kısmından ölçüyorum. Olarak 102 santim uzunluğunda zincirimi çekmiş oldum. Şimdi burada gül formunu verebilmek için her bir zincirimize çift ikili trabzanlar öreceğiz. Bakın son zincirimin ipini şöyle uzun tutuyorum. Tığımın ipimi doladım. Yanda bakın bir tane zincir boş bıraktım. Diğerinin içerisine şu şekilde bir tane ikili trabzan ördüm. Aynı boşluğun içerisine bir tane daha ikili trabzanımı ördüm. Tığımı ipimi doladım. Yanına geçtim. Bir tane ikili trabzan. Aynı zincirin içerisine tekrardan battım. İkinci ikili trabzanımı ördüm. Yanına geçtim, bir tane ikili trabzan. Aynı noktaya tekrardan battım. İkinci ikili trabzanımı ördüm. Şimdi bu şekilde her bir zincirimize çift batarak ikili trabzanlarımızı örelim. Sıra sonuna gelene kadar bakın bu şekilde örüyoruz ve kıvrılmaya başladı bile. Şimdi sıra sonuna kadar örelim. Şimdi gösterdiğim şekilde sıra sonuna kadar geldim. Her bir zincirimi çift batarak bakın bu şekilde doldurmuş oldum. Kıvrılmaya başladı bile. Şimdi burada sıra sonuna geldiğimizde 1 2 tane zincirimi çektim. Örgümü çevirdim. Tığımı ipimi doladım. Bakın zincir çektiğim noktanın dibine değil, yanındaki ikili trabzanın tepesine bir tane ikili trabzan yaptım. Yanına geçtim, bir tane ikili trabzan. Yanına geçiyorum, bir tane ikili trabzan. Yanına geçtim, bir tane ikili trabzanımı ördüm. Şimdi bu şekilde ikinci sıramızda her gördüğümüz ikili trabzanın tepesine birer defa batıyoruz ve ikili trabzan örüyoruz. Artık bundan sonra gülünüzü istediğiniz uzunluğa gelene kadar, büyüklüğünü ne kadar istiyorsanız her bir sonraki sırada her bir ikili trabzanın tepesine birer defa batarak bu şekilde gülünüzü istediğiniz uzunluğa, büyüklüğe gelene kadar örebilirsiniz. Şöyle göstereceğim hemen. Bakın bu şekilde orta kısmını kıvıracağız. Bu şekilde saracağız. Ve gül formunu vereceğiz. Çiçek formunu. En son çantamızın şöyle üst kısmına görseldeki gibi bu şekilde sabitleyeceğiz ve tamamlamış olacağız. Şimdi ben bir sıra daha öreceğim. Bakacağım, eğer küçük gelirse çantamın boyutuna göre Çünkü fotoğrafa bakarak ilerliyorum. Tahmini olarak öreceğim gülü. Olmadı bir sıra daha örebiliriz. Yani toplam olarak 3 sıra örmüş olacağız. Şimdi bir örelim ikinci sıramızı da. Dediğim gibi ne kadar istiyorsanız gülünüzün büyüklüğünü o şekilde her bir sonraki sırada ikili trabzanların tepelerine birer defa batarak büyüklüğünü ayarlayabilirsiniz. Bu bu kadar basit. Şimdi ben ikinci sıramın ikili trabzanlarını da örüp tamamlıyorum. Şimdi gösterdiğim şekilde çiçeğimi örüp tamamladım. Ben toplam olarak 2 sıra ördüm. 2 sıra yeterli geldi ama dediğim gibi 3 sırada örebilirsiniz. Bu tamamen ördüğünüz çantanın boyutuna göre ayarlayacağınız bir nokta. Şimdi bakın çiçeğimi şu şekilde kıvıra kıvıra yerleştirdim orta kısmından. Şimdi ben 2 kat halinde ördüğüm için kendi ipiyle örmeyeceğim. Kalın kaba durmasın diye dikişi yine iplik yardımıyla dikeceğim. Bakın şöyle yerleştirdim. Siz de ilk olarak çantanıza bir yerleştirin. Bakın son bitmiş halini buraya ekliyorum en alt bölüme. Yukarıya ya da sağa sola vermedim. Alt kısma verdim. Bakın bu şekilde yerleştirdim. Dikişe orta kısmından başlayacağım. Şöyle ilk olarak ipimi bir sabitliyorum. Daha sonrasında ortaya aldım. Şöyle aralardan teyel yapar gibi, herhangi bir şey diker gibi, bakın çok basit bir dikiş, sabitlemek amacımız. Şimdi burayı döne döne sabitlemesini yapalım. Şimdi gösterdiğim şekilde kendi arasında ilk önce sabitlememi yaptım. Bakın bu şekilde. Şimdi dediğim gibi tam orta noktasına yerleştireceğim. Şu noktadan itibaren çantama sabitleyeceğim. Etrafından dikeceğim ve çantamızı tamamlamış olacağız. Şimdi fikir olması açısından şöyle göstermek istiyorum nasıl dikeceğimden. Şöyle bir tane çiçekten batıyorum. Şöyle çıkıyorum. Çantadan battım. Çiçekten batıyorum. Çantadan ve ileriden çıkıyorum. Ve bu şekilde dikip tamamlamış olacağım. Gayet güzel şık bir çanta elde etmiş olduk. Bu dikişi ben tamamlarım. Evet, çantamın yapılışı bu şekildeydi. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve güzel yorumlarınızı benimle paylaşmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.